Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde sizlerle kimyasal reaksiyonlar üzerinde hesaplamalardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu hesaplamalardan bir tanesi bir kimyasal reaksiyonda madde miktarlarından herhangi birinin verildiği sorular olabilir. Madde miktarlarından herhangi birisi verildiyse size, mesela şuradaki bir soruya bakalım isterseniz. Diyor ki benzinin ana bileşeni oktanın yanma tepkimesi aşağıdaki gibidir. Bakın bir yanma tepkimesinden bahsediliyor bize ve tepkimeyi vermiş. Tepkimede dikkat ediyorsanız A şıkkında diyor ki arkadaşlar 1.25 mol oktan. Yani şurası diyor 1.25 olsaydı kaç mol oksijen gerekirdi diyor. Kaç mol oksijen gerekirdi? Ben burada hemen ne yapıyorum arkadaşlar bakın. Bazı böyle sorularda bu şekilde reaksiyon sorularında denklem denkleştirilmemiş olabilir. Buna dikkat ediyorum önce. Bakıyorum ki acaba denklem denk mi? 2, 8, 16, 16 karbon, efendim 20, 36 hidrojen, 36 hidrojen denk. O zaman şöyle diyorum. Madem ki 2 mol, bakın şuradaki reaksiyonum üzerindeki rakamları iyi okumaya çalışıyorum. Madem ki diyorum 2 mol oktan ile 25 mol oksijen reaksiyona girebiliyor. O zaman 1.25 mol ile kaç mol girer? Bunu bu söylediğimi orantı haline getiriyorum. Bakın şuraya yazalım. Şuraya hemen yazmaya çalışıyorum arkadaşlarım. 2 mol C8 H18 kaç mol oksijenle giriyor reaksiyona? 25 mol oksijenle reaksiyona giriyor değil mi? O zaman diyorum ki 1.25 mol Oktana ne kadar oksijen lazım? Hemen böyle bir, bakın böyle basit bir doğru orantı kuruyorum ve bu doğru orantımı çözüyorum. İşte şuraya çözüyorum bakın. X eşittir diyorum. X eşittir. Arkadaşlarım burada içler dışlar çarpımı yapıyorum değil mi? Bakın içler dışlar çarpımı yapıyorum. 1.25 çarpı 25 bölü 2 diyorum. Bu işlemi yaptığım zaman benim harcanması gereken oksijen miktarım arkadaşlarım 15,625 ne olarak buluyorum ben bunu? Mol olarak. Değerli arkadaşlarım şimdi aynı sorunun B şıkkına bir bakalım. Diyor ki bize 10 gram benzini yakmak için kaç gram oksijen gerekir? Burada dikkat ederseniz bize oksijenin gram olarak ağırlığını soruyor. Şimdi bir önceki soruda şöyle hesaplamıştık. <clears throat> Şuranın molekül ağırlığına bir bakalım arkadaşlarım. Buranın molekül ağırlığı efendim neydi? 114. 114 çarpı 2 diyecek olursak şuranın toplamı 228 gram çıkıyor. Değil mi? 228 gram için ne kadar bize oksijen gerekli? 25 çarpı bakın 32 gram oksijen gerekli değil mi arkadaşlarım? 25 çarpı 32. Şimdi bize diyor ki hayır diyor bende 228 gram yok, 10 gram var. O zaman ben şöyle bir orantı kuruyorum. 228 gram için efendim 25 çarpı 32 gram oksijen gerekirse diyorum. 10 gram için ne kadar gerekir? Orantımı kuruyorum. X eşittir diyorum. 10 çarpı 25 çarpı 32 bölü 228 diyorum. Bunun sonucu da arkadaşlarım galiba 35 gram. 10, 20, 2, 7, 10, 34, 35 gram oksijen çıkar.
Bu şekilde reaksiyonda verilenlerden herhangi birini kullanarak diğerlerini rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.